Aç kalan aklınızı doyuran bir açlık. Kur'an'la doyuracaksınız. Yani e, diyor ki e, vahiy, önümden bedenini çek, aklını önüne koy. Koy ki ben aklınla muhatap olayım. Beni aklınla muhatap al. İradenle muhatap al, vicdanınla muhatap al ki ben onları onarayım. Ben onları besleyeyim. Ben onları büyüteyim. Ben onları yücelteyim. Dolayısıyla Ramazan'ın bize verdiği şey aslında bu. İnsanlar tabii bunun ne kadar farkında onu bilmiyorum. Ama şöyle baktığımda, gördüğümde esasında sıkıntı da burada. E, farkında olması gerekenler ne kadar farkında ki kitle ne kadar farkında olsun. Yani kitleyi bu hakikatten haberdar etmesi gerekenler ne kadar farkında diye sormak geliyor içimden. Üzücü bir e, aslında durum bu. Çok üzücü. Yani e, insanlara düşünün. İnsanların e, sorusu şu. İğne orucu bozar mı?
Evet.
Ağzıma şu kaçtı, orucu bozar mı? İşte şurama şu oldu, orucu bozar mı? Allah'ınızın aşkına. Bu mu yani? Bu mu dert? Şuna bakın. Yani ibadetin indirgendiği yere bakın. Ee, eğer ruhunu kaçırmışsanız cesediyle böyle oyalanırsınız. Ha bunlar olmasın demiyorum. Bunlar işin ilmi hali. Ama işin ilmi hali işin en düşük tarafı. İşin en küçük tarafı. Anlatabiliyor muyum? Yani e, beri yanda e, çok çok esaslı, çok özel bir durum var. Ve siz bu çok esaslı, çok özel bir durumun e, ruhunu ıskalıyorsunuz, içeriğini ıskalıyorsunuz, amacını ıskalıyorsunuz, hedefini ve gayesini ıskalıyorsunuz ki hedefi açıkça orada ayette söylenmiş. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Takvaya umulur ki takvaya ulaşırsınız. Takva ne? Sorumluluk bilinci. Sorumluluk bilincine demek ki Ramazan'ın kendisi, diğer ibadetler de aynısı. İbadetler araçtır.